3.11 sürümüyle birlikte İnşaat portalında poz grubu ve pozların ilişkilendirilmesi sağlandı. Bunun için projeler, işveren, iş programları, iş programı detayı ekranında header'da poz seçildiğinde oluşturma filtrelerinde bulunan sıra alanına poz grubu satırı eklenmiştir. Oluşturma filtrelerinde istenilen keşif seçilip, keşif sayfası belirlenip, poz grubu seçilip ve istenilen poz seçildikten sonra listeye ekle butonuna tıkladığımızda ilgili pozların hangi poz grubuyla ilişkilendirildiğini görmekteyiz.